Senin benimle zorun ne sevgilim? Bu kalbi kırıp kırıp neden parçalıyorsun?
Bu sabunla alakalı bir sıkıntısı var İrem'in. Sabun yiyor kadın ya, enteresan bir durumu var. Yatağımızın başucunda ufak böyle şeylerde, kaselerde sabun. Bunları yiyip tam yutmuyor, sonra geri çıkarıyor. Böyle bir durumu var İrem'in. Bunu acayip bir e, tartışma, kavga demeyeyim de tartışmadan sonra fark ettim bu sabun muhabbetini. Bir gün aşağıdan yukarı geldi, tartıştık, ben yukarıdayım, o aşağıda. Aradan bir on dakika falan geçti. Bağıra çağıra çıkıyor yukarı ama ağızda da böyle bir şey var. Ee, şimdi benzetmek gibi de olmasa bir köpürme var yani hani şuradan akıyor. Bağıra çağıra da geldiği için yüzüme de geliyor karşıma geldiğinde. Dedim iyi misin? Dedi ki iyiyim, ne oldu? Dedim ağzından bir şey akıyor yani hani böyle bir şey gibi, köpürmüş gibi bir şey. Dedi bilmiyor musun sen? Dedim ki neyi bilmiyor muyum? Dedi böyle böyle. Ben dedi sabun yiyorum. Bilhassa her kavgadan sonra sabun beni sakinleştiriyor gibi bir şey söyledi. Korkuyorum açıkçası. İrem'e sahip çıkalım. Yardım edin.
Allah kahretmesin ya.
Ay!
İrem'e sahip çıkalım nedir ya?
Evet, İrem'e sahip. Ve seni bana emanet etti Rıza.
Deli. Ama ben sabun yedim küçükken fena.
Bu doğru mu?
O doğru.
Nasıl yenir sabun ayol?
Komşuya bırakmış annemler beni sinemaya mı ne gitmek için.
Evet. Evet.
Eskiden şey sabunlar vardı böyle midye kabuğu şeklinde, kalp şeklinde küçük küçük süs sabunları.
Tamam.
yirmiden fazla yemişim bayağı ben onları. Bir giriyorlar odaya, köpürmüşüm yerde yatıyorum. Yaş da dört falan yani. Hani aklım da yerinde.
Ay şeker falan mı zannettin onları acaba?
Ya tadından da mı anlamıyorsun? Ne gerizekalı bir çocuktum.
Evet.
Hiç kaldı o zeka orada kaldı zaten benim. İleri gitmedi. <laughs> Hastaneye apar topar götürüyorlar. Mide falan yıkanıyor. Ondan sonra zaten annem beni hiçbir yere bırakmadı bir daha.
Ha ondan sonra sabun yemedin yani. Bize sana, biz de sana hani acaba dedi ya Rıza e, başucumuzda sabunlar durur diye sana muhtelif sabunlar getirdim.
Yok sonra da sabun mu? <laughs> Muhtelif sabunlar.
Hani beğendiğin sabunlar olursa diye yani hangi mesela.
Aşı yenir ama ha.
Bak şu çilekli var mesela burada.
Yemin ediyorum genç popçu köpürdü diye haber çıkacak yarın.
Bak şu çilek.
Yok ya vallahi yemeyeyim ben. <laughs> Almayayım.
Yenilebilir miymiş?
Paket yaptıralım bunu.
Aa.
Aa, sapık bana manyak şey yediriyor.
Aa. Dur bakayım. Hayır hayatım bak. Bunlar yenen sabunlardan. Bak beni de yedirdin sabun, gördün mü?
Yalnız ciddi sabun yiyorum ben şu an ya.
Ha? <laughs> Ben de yedim ama.
Melek abla sen niye yedin? <laughs> Hadi hadi benim. <laughs>
Ben niye yedim?
Hadi benim önceden
Ama güzel mi?
yeni bir akım başlatacağız biz galiba.
Bak. Sabun yiyen iki deli.
İçimiz temiz.
Ha içimiz temiz hayatım.
Allah kahretmesin vallahi sabun yedik ya.
Vallahi.
Başka kimse için de yemem. <laughs>
Şimdi